EBRU İLE Öğrenmek kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün prepositions'lar, yani yer yön edatlarını öğreneceğiz. Yer yön edatlarını öğrenirken çok karıştırdığınızı biliyorum. Ben de e, hani bu konuda biraz size yardımcı olmak için böyle size şekillerle güzel güzel anlatmaya çalışacağım. İnşallah bundan önceki videomu da izlerseniz biz where'in ne demek olduğunu, in, on, under'ın ne demek olduğunu tekrar etmiş olarak buraya gelmiş olursunuz. Şimdi bakalım, burada bir sürü prepositions'lar var. Allah'ım, bunlar neler? Bunları tek tek size açıklayacağım. Şimdi gelelim buraya. Öncelikle böyle sorularda sizden yalvarıyorum. Bakın, ben biraz böyle kesemedim. O yüzden kaydırarak size anlatacağım. Among ne demekti? Among, bakın. Birden fazla şeyin arasındaysa, arasında ise biz among kullanıyorduk, değil mi? Ama iki tane şeyin arasında ise biz between kullanıyorduk. Bu da arasında demekti. Neymiş arasındaki fark? Birisi birden fazla nesnenin arasında, birisi bir tane, iki tane nesnenin arasında. Behind arkasında demekti. In içinde, in front of önünde, next to bitişiğinde, çok güzel. On üstünde. Over ne demekti? Bakın, on üstünde, over üzerinde. Karıştırmayalım lütfen. Şıklarda on gelmezse over'da işaretleyebilirsiniz. Under da altında demek. Şimdi bakalım. Tek tek resimlerimize gideceğiz. Ben böyle yakından başlayarak, katlayarak gitmek istiyorum. Bakın, bir şeyin üstünde değil de üzerinde olan bir şeyden bahsediyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mesela bu bir dog. Where is rabbit mi? Karıştırdım. Kulakları da uzun. Dog da diyebiliriz. Evet, where is the dog zaten başlığımız. Where is the dog? Köpek nerede? Çocuklar, biz hayvanlardan, cansız nesnelerden tekrar bahsettiğimizde it kullanıyoruz. Tekil olduğu için is, it is, evet, evet, over the box. Kutunun üzerinde. Hemen geldim over'a, dokuzu yazdım. Okey. Geldim buraya. Bakın, biraz önce anlatmak istediğim şey neydi size? Among'la between arasındaki fark. Bakın, bir, iki, üç, dört. Four box. dört tane kutunun arasında. Yani where is the dog? Where is the dog? It is, evet, among. Among the boxes. Boxes'ı çoğul yaparken E S kullanıyoruz. Yani among ne oldu? Bakın şurada eight oldu. Devam edelim. Ben şurayı şöyle bir çekeyim. Yes.
Two box görüyoruz. Biz iki tane nesne görüyorsak kesinlikle kesinlikle between cevabımız. Hemen between'i işaretleyebilirsiniz. Where is the dog? It is between iki tane aynı şeyin. Between the boxes. Bakın iki tane kutunun arasında. Yani seven between. Şimdi şöyle bir katlamak istiyorum. Tamam mı? Yani nasıl yapacağım ben de şaşırdım. Yes. Where is the dog? Evet, arkasında değil mi? It is behind the box. Behind arkasında demekti. Six. Where is the dog? It is in front of the box. Önünde. Bakın çocuklar, in front of. Önünde. Behind arkasında. Bunları unutmuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? O zaman in front of five önünde. Çok güzel gidiyoruz. Şimdi şöyle biraz kameramı düzelteyim size. Görüyorsunuz. Yes. Where is the dog? It is under the box. Nerede kutunun? Altında. Four. Görüyoruz değil mi arkadaşlar? Where is the dog? Neresinde? Hmm. Ne diyebiliriz? Burada da arkasında. Burada da. Burada arkasında diyelim. Burada bitişiğinde diyelim. Olabilir mi? Olabilir. Bence buraya behind yapmayalım. Buraya next to diyelim. Bitişiğinde. Where is next to? Where is next to? Yes. Four. Biz burada arkasında. Where is the dog? It is under the box. Yani three. Gördük mü arkadaşlar? Bu şekilde de düzeltmemizi yapabiliriz. Anlaştık mı? Çok güzel. Evet, buraya bakalım. Burada nerede? Altında. Pardon, pardon. Under altında demek değil ki, hiç bana söylemiyorsunuz. Behind altında değil mi arkadaşlar? Şuraya üç diyeceğiz. Aferin bize. Yanlışlarımızı böyle düzeltmek çok güzel. Birlikte yapıyoruz sonuçta. Where is the dog? It is under the box. Yes. Four. Where is the dog? It is on the box. Çok güzel. Where is the dog? It is in the box. Gördüğünüz gibi çocuklar hiç korkacak bir şey yok. Sadece şu farkları bilmeniz. Ben şöyle biraz size tekrar tekrar üzerinde altında kağıdımı döndürmek istiyorum. Ee, behind'ı bilmeniz lazım. Between ile among arasındaki farkı öğrendik diye düşünüyorum ben. Among neydi? Birden, birden çok şeyin arasındaydı. Değil mi among? Between de iki şeyin arasındaydı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.